Tutukluların akrabaları asgari yarım saat haftada bir kere olmak üzere cezaevindeki yakınlarını ziyaret edebilirler.
Ancak yasa açık olmasına rağmen son günlerde Metris cezaevinde büyük hareketlilik yaşanıyor. İddiaya göre sadece bir gün hakkı olmasına rağmen Ebru Gündeş 17 Aralık operasyonunda tutuklanan eşi Reza Zarrab'ı her gün ziyarete gidiyor.
Bu haftada bir kere görüşün haricinde makul sebep ileri sürerek Cumhuriyet Başsavcılığından yazılı izin talebinde bulunabilirler.
İddiaya göre Ebru Gündeş eşiyle görüşebilmek için her gün bu izni çıkartıyor. Ancak hukukçular sebep ne olursa olsun her gün görüş izni çıkarmanın ayrımcılık olduğunu söylüyor.
Sanatçıların, sporcuların ya da zenginlerin, ünlülerin çok daha kolay bir şekilde bu izni alabildikleri ortada görülmekte. Bu konuda bir çifte standart olduğu izlenimi ortaya çıkıyor.
Hukukçular gibi tutuklu gazeteci Tuncay Özkan'ın kızı Nazlıcan Özkan da duruma isyan etti. Sosyal medya üzerinden Ebru Gündeş'e bu ayrımcılığı tanıyanlara yüklendi. Metris cezaevinde ben çıplak aranırken, babamı yılda sadece 12 kez görebilirken neden Ebru Gündeş'e bu kadar ayrımcılık tanınıyor dedi.
Suçlamaları ne diyorsunuz efendim?
Reza Zarrab'ı ziyaret edenlerden biri de İbrahim Tatlıses'ti. Hatta Tatlıses cezaevinden ayrıldıktan sonra sosyal medyada Reza Zarrab'ı savunan iletiler yazmış, kendisi yakın dostumdur demişti. Ancak hukukçulara göre İbrahim Tatlıses'in ziyareti de bir hukuk ihlali. Zira tutukluları bir tek ailelerinin ziyaret etmesine izin var.
Burada da sanki uygulamadaki bir çifte standart olduğunu düşünüyorum. Çünkü normal bir mahkumun bir arkadaşı Cumhuriyet Savcısının izin alamıyor.
Bu tartışma bakın nerelere uzandı.